Kör şifacı ve gözlerinin sırrı. Antik Yunanistan'ın dağlarla çevrili küçük bir köyünde Nikandros adında bir şifacı yaşardı. Bitkilerden ilaç yapar, kemikleri yerine oturtur, doğum sancısındaki kadınlara yardım ederdi. Fakat köylüler onun asıl yeteneğinin ellerini bir hastanın üzerine koyduğunda kalbinin derinliklerinden hastalığı hissetmesi olduğuna inanırdı. Nikandros doğuştan görüyordu. Gözleri parlak ve dikkatliydi. Ama kaderi karısıyla karşılaştığı gün değişecekti. Karısı Kallista, güzelliğiyle tüm köyün dillere destan ettiği bir kadındı. Uzun siyah saçları, mermer gibi beyaz teni ve tanrıçalara benzer bir cazibesi vardı. Fakat Kallista'nın güzelliği kadar esrarengiz bir yanı da vardı. Bazı geceler ay ışığında gözleri başka birinin gözleri gibi parlıyor. Sanki ruhu bir anlığına başka bir varlığa dönüşüyordu. Nikandros, Kallista'yı ilk gördüğünde içine bir ürperti doldu. Onunla evlendiği gün köyde fısıltılar dolaştı. Bu kadın sıradan biri değil, tanrıların ya da karanlık ruhların armağanı olmalı. Evliliklerinden kısa süre sonra bir gece Kallista, Nikandros'u uykusundan uyandırdı. Ona dağın yamacındaki eski Dionysos sunağına gitmeleri gerektiğini söyledi. Nikandros, karısının isteğini sorgulamadan kabul etti. Ay ışığının gümüş gibi döküldüğü taş basamaklarda yürürken, rüzgar fısıldıyor, kuru yapraklar uğuldayarak gölgeler yaratıyordu. Sunağa vardıklarında Kallista göz kamaştırıcı bir şekilde dans etmeye başladı. Bedeni ay ışığında adeta tanrıçalaşmıştı. Nikandros hayranlıkla izlerken, kadının gözlerinden yayılan garip bir ışık dikkatini çekti. Bir an için Kallista'nın bakışları, Nikandros'un gözlerinin içine ateş gibi saplandı. O anda şifacının gözlerinde keskin bir acı patladı. Sanki güneşin kendisine bakmış gibiydi. Çığlık atıp yere düştü. Kendine geldiğinde her şey karanlıktı. Gözleri kör olmuştu. Nikandros'un körlüğünün ardında karısının olduğu kısa sürede anlaşıldı. Köylüler, Kallista'nın insan değil, tanrıların gönderdiği bir ayini tamamladığını fısıldadı. Bazıları onun gözlerinde moiraların, kaderi dokuyan ruhların işareti olduğunu söyledi. Nikandros ise eşine dair ne korku ne nefret duydu. Onu hala seviyor ama kalbinin derinlerinde bir şeyin saklı olduğunu biliyordu. Kör olmasına rağmen şifa dağıtmaya devam etti.
Parmaklarının dokunuşuyla hastalıkları hissetme gücü daha da artmıştı. Sanki gözlerini kaybetmesi ona başka bir görüyü armağan etmişti. İnsanların bedenleri değil, ruhlarının acılarıyla ilgilenir olmuştu. Yıllar sonra bir kış gecesi, Nikandros hastalarıyla ilgilendikten sonra evine döndü. Kallista'nın odasında kendi kendine fısıldadığını duydu. Sessizce yaklaştı ve dinledi. Kadın karanlıkta bir aynanın önünde duruyor. Gözlerindeki ışığa bakarak "Artık yeter. Onun gözlerini aldık, bana sonsuz cazibeyi verdiniz. Fakat neden hala huzur bulamıyorum?" diyordu. Nikandros irkildi. Anladı ki karısının güzelliği tanrıların bir bedeli karşılığında bahşettiği bir armağandı. O bedel ise onun gözleriydi. Nikandros ağır adımlarla içeri girdi. Kallista onu fark ettiğinde yüzü soldu. Kör şifacı eşine yaklaştı. Ellerini onun yüzüne koydu. Gözleri görmese de ruhunu hissedebiliyordu ve fısıldadı. "Gözlerimi sen almadın Kallista. Onları ben verdim. Çünkü seni ilk gördüğümde o güzellik karşısında gözlerim bana ihanet ediyordu. Seni hakikatinle görebilmek için kör olmam gerekiyordu." Kallista'nın dizlerinin bağı çözüldü. O an aynadaki gözleri parlamayı bıraktı. Sıradan bir kadın gözlerine dönüştü. Tanrıların büyüsü bozulmuştu. Nikandros ise karısının yüzünü ilk defa görüyormuş gibi gülümsedi. Çünkü kalbinin gözleri açılmıştı. Masal burada biter ve köyde şu söz kulaktan kulağa dolaşır. Gerçek görme gözlerle değil, kalple olur. Bu ve buna benzer hikayeler için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.